Herkese merhaba. PlayStation Plus Extra ve Deluxe Şubat ayı oyunlarından önemli oyunlardan bir tanesi Horizon Forbidden West. Yani Horizon Zero Dawn'ın devam oyunu. Çıkalı henüz bir sene olacak. Yeni bir oyun, yeni bir PlayStation Exclusive özel oyunu ve ücretsiz olarak PlayStation Extra ve Deluxe'e geliyor. 21 Şubat Salı günü indirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun haberini vereyim dedim. En azından PlayStation Plus sahibi olmayan kardeşimiz de olabilir. Onlar da almayı düşünüyorsa en azından bu ay gerçekten Plus'a geçmek için uygun, mantıklı bir ay olabilir. Evet kardeşlerim, istekiniz olursa lütfen yorumlara yazmayı, abone olmayan kardeşim abone olarak tabii ki yanımda olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmasınlar. Kardeşim, gündem ve haber videolarının devamını düzenli olarak takip ediyorum biliyorsunuz. Her zaman size haber veriyorum. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi dediğim gibi bir takılalım. Zaten oyunu daha önce bitirdik. Kanalımızda serisi var. PlayStation 5 üzerinden bakacağız. Keyifli seyirler. Evet. Oyunu bitirdiğimiz için ana görev kalmadı. Zaten spoiler olmasın diye de ana görev yapmak istemedim size gösterirken. Oradan bir yan görev alacağız. Gerçi silahım falan bir şeyim de yok. Hazırlıklı değilim ama.
Let's go find that data.
Come, this way.
Evet.
Come on, let's go.
San Francisco'da bir görev. Yasaklı Miras adında bir görev. Bir yan görev. Kardeşimiz, can yoldaşımız Alva ile birlikte bir göreve gidiyoruz.
Having a good day?
Çünkü kendisi dedi ki makinelerle savaşmak konusunda senin kadar iyi değilim, bana yardım eder misin dedi.
Yeah. You all right?
Bu arada arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya?
You bet.
Abi göreve gidiyorum da şimdi şurada da bekle kızım. Konsolog ailesinin şu suyu göstermem lazım. Şu dalgalara bakar mısınız? Oyundaki bu arada neden burayı bir de göstermek istedim? Aslında burayı gündüz göstermek istiyordum size ama akşama denk geldik.
Hey, patrol went well, I take it.
Belki gündüz olur birazdan.
Don't start.
Oyunun bütün haritasındaki en çok sevdiğim yer burası. Hemen de haritada yerini göstereyim size. Bakın şurada bütün oyunun haritası var ya, ana haritası. Ana haritasının yanında şurada arkadaşlar bir tane küçük ada var. Ayrı bir ada var. Yani haritanın en sol yukarı köşesi. Sol yukarı. Burada tropik bir ada var. Bu ada, şurada palmiye ağacı var bakın. Buraya ışınlanabilirsiniz. Zaten görevde açılacak. İlk başta açılmıyor burası. Sonra da açılıyor. Bu ada o kadar güzel ki. Bakar mısın suya? Çok çok iyi ya. Şuna hayran olmuştum zaten bakın. Ben hiçbir oyunda böyle bir şey görmedim. Bak şu dalgalar var ya arkadaşlar. Şu içerideki kıvrımlarına bakar mısınız?
Şimdi ben buna birebir şahit olduğum için ben deniz kenarı tarafında oturuyorum arkadaşlar. Ege bölgesindeyim ve aynı zamanda dalgıcım. O yüzden bu dalgaların böyle nasıl kırıldığını falan bildiğim için bayağı simüle etmişler ya. Ya o kadar gerçekçi duruyor ki şu olay. O kadar iyi gerçekçi duruyor ki. Daha nasıl yapılır bilmiyorum bir oyunda.
Thank you.
Pardon.
I think I'll wait here for you. Please don't go too far.
Evet. Geldim. Biraz beklettim. Yüzdüm geldim.
So, let me get this straight. The diviner you talked to wanted nothing to do with Leviathan, even though it could help your homeland. Just because there's forbidden knowledge around it?
The other diviners are like I used to be, terrified of a misstep. And with the overseers, they have every right to be. But what I've seen and learned since the greenhouse, it's so much more than what we're permitted. Diviners are supposed to seek the truth, and yet so much is kept. That should be the facility ahead.
<laughs> Aha, güneş doğuyor. Doğuyor mu? Evet, gün doğuyor yavaş yavaş. Bu iyi oldu. Ha, bu arada şunu da toplayalım arkadaşlar. Şey yok, okumuz yok, yayımız yok. Üretmemiz lazım. Bir saniye. Tamam. Bakın şu ağaç şeklini bilirsiniz şöyle. Genelde kartpostallarda falan olur. Birebir kartpostaldan fırlamış gibi tropik bir ada. Çok güzel bir ada.
Oh, we need to find a way in.
Evet, işte harabelerde verileri arayacağız. Şuna üretelim. Üretme ihtiyacımız var. Birazdan çatışmaya falan girebiliriz çünkü silahlarımız da zor olsun. Tamam, şunları da yapalım. Bunlara yeterli kaynak yok. Sonra bakarız.
Aloy, why is the ground shaking?
That's not good, whatever it is.
Şimdi.
Whoa, that thing is huge!
Evet. Kaygan dişliyi öldüreceğiz.
We'll have to take it out if we want to find that data.
Evet. Boss geldi arkadaşlar. Daha bismillah.
Okay. I'm with you.
Bir dakika, bunu bağlamamız lazım. Kaygan dişli yılanı bağlamamız lazım. Ulan tam da her şey boş. Silahımızı doldurmadan girdik adama ya. Şöyle saklanalım bir saniye. Zayıf noktalarından vuracağız. Tamam, bağladık. Şimdi ne yapıyorduk abi? Güzel.
Lan ne kadar sakat boss'a geldik ya. Heh, vurduk. Tam yerinden vurduk. Güzel. Oh be. Sonunda öldürdük. <laughs> Biraz zor oldu arkadaşlar gerçekten. Zorlandık ama. Hemen lootlama yapalım. Ya ne kadar şanssız ya. Kardeşlerim. Tam da gün dedim ya, bu harika yani, bu oyunun en güzel yerlerinden bir tanesi. Size göstermek istiyorum diye. Şöyle yapalım hatta. Envanterden kıyafet değiştirelim. Ben şu kıyafeti çok seviyorum. Nerede o siyah?
Evet, gün ışığı çıkıyor ve gözümüzü alıyor. Şimdi hemen toplayalım. Çok güzel. Hem boss kestik. Hem muhteşem oyunun en güzel haritasının, oyun haritasının en güzel yerine. Bakar mısınız abi ya? Şurada harbiden insanın olası geliyor ya. Vatos. Bunların iki çeşidi var arkadaşlar. Bir elektrikli vatoz var. Bir de iğneli vatoz. Ya ikisi de iğneli gerçi de. Bakar mısın? Mercanlar, dalgalar. Harika ya. Işık süzülmeleri suyun altındaki.
Don't think I can manage that. What were you saying before, Aloy?
<laughs> Down it goes!
Whew, well, I'm gonna have nightmares tonight.
We should be able to look around for that data now.
Abi nasıl çıkıyorduk onu da bile unutmuşum ha arkadaşlar. Tuşları unutmuşum ya. Hı. Evet, antik bir kasa bulduk. Küflenmiş. Şurada bir kapı gördüm gibi. Ha yok yok, arkası gözüküyormuş. Şunları da tutalım.
Tabii normalde kumda bu kadar hızlı koşamaz. Kum çok yorar çünkü. Domuzcuk. Vallahi özür dilerim ama <laughs> etinden sütünden faydalanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Şurayı araştırmamız gerekiyor.
Not getting in this way.
Might have collapsed when that Slitherfang came in. Oh, I'll stay here. That looks a little iffy to me.
Through here.
Evet.
After you.
Dataların olduğunu tahmin ettiğimiz yere en azından girişini bulduk. Girişini bul demişti. Ben de yukarılarda arıyorum. Meğerse aşağıdaymış.
Time for a swim.
At least the water's not freezing. Look at this place. I always try to imagine what it must have been like back when the old ones were here.
It's less of a climb, I bet. Come on, let's check the upper floors.
Hadi bakalım. Yukarı katları kontrol edeceğiz şimdi.
You okay?
On every expedition, the soldiers would lay down walkways and barriers first to protect us diviners. But this is actually kind of fun.
There, a console.
I hope it has the data on Leviathan.
Evet. Konsolu bulduk.
Oh, the data on Leviathan isn't here. But there's some kind of log.
Delete the database? But Miss Sasaki, when you look at the reports, 3,000 exhibiting symptoms. Over 400 dead. The data's clear. Omarama is contaminating the water supply, promoting bacterial growth. And with Leviathan based on the same architecture...
Düşünün bu yan görev ha.
You're a smart kid.
Ana görev değil.
Top of your class, right? My father built this company thanks to world-class talent like you. And you know what else is world-class? Our legal team. So unless you want to spend the rest of your career in some dead-end, underfunded public research institute, you'll delete that database and forward all data on Leviathan to my office.
Yes, ma'am.
That was her. The ancestor, Eileen Sasaki. Hundreds dead. And she knew their system was to blame, but she had the truth erased. Were all the ancestors like this? Selfish, ruthless, immoral? And yet we hold them up as paragons of enlightenment and virtue. Given what we've learned, I don't even know if Leviathan will work.
Hold on. Let's not give up just yet. You said before that the old ones used Leviathan to control flooding, which means it probably worked. We'll know more when we find the data on it. The recording mentioned a copy was sent to Eileen's office.
To their corporate headquarters. There.
Headquarter orasıymış, bina.
Let's go. It shouldn't take us long to get to the tower.
Lead on. So what was that other system the recording mentioned? Omuramba?
Şu göklerine mi çıkacağız?
The Legacy tells us it was the predecessor to Leviathan, a system that manipulated floods to bring life to a barren desert.
Quen seemed to know a lot about this ancestor.
Şunlar meyve, sağlık.
Diviner spent years trying to figure out how to restore Leviathan. We found a lot of data on Eileen Sasaki in the process. Though, now I wonder how much of it is actually true.
Entrance is blocked. Gonna have to find another way in.
The soldiers built a path on the nearby ruin. Might be able to cross over from there.
Lead the way.
Şunları alalım ki.
I'll stay here until you come back. Don't go too far.
Gitmeyeceğim, meyve alıyorum sadece. Şunlar sağlık, hem de yay yapabileceğiz yedek. Evet, seni izliyorum. Devam et.
Aloy, let's go find the data on Leviathan.
Aa. Ulan ne saçma şey oldu ya. Neyse şuradan çıkalım. O neden oradan çıkabiliyordu, ben çıkamıyorum? O benden daha mı iyi bir tırmanıcı? Kahraman olan benim. <laughs> İlginç.
I think this is as far as our soldiers got.
We'll have to climb higher to get into the tower.
I'll follow your lead.
Evet, şimdi bunu çekiyor muyduk abi? Ne yapıyorduk? Öyle bir şey vardı ya. Değil mi?
Oh, I'll stay here. That looks a little iffy to me.
Şurada kamp. Burada bir dakika şöyle gelelim de bir save'leyelim. Bir ses geliyor ya bu taraftan. Evet abi şunu normal çekip patlatacağız da neyle atıyorduk abi onu? Aa. Hı, tamam. Tamam bu. Doğru. Kanca bu işte. Üçgenle R2'ye basıp tutuyormuşuz arkadaşlar. Ha, o kadar, evet tabii ilk çıktığında bitirdik ya arkadaşlar. Serisini yapmıştık. O zamandan beri girip oynamıyorduk.
Up we go.
You doing okay, Alba?
Yes! Don't worry about me.
Bayağı göklerin tepesine çıkartacak abi bizi. Buraya.
<sighs> A Glinthawk. Great.
Did it see us?
I don't think so, but we'll have to be careful.
How are we going to get across?
Oh, that beam looks promising.
This is a lot higher up than I thought.
Mesela ben geçtim ama normalde geçmemem lazım. Şöyle.
Now, I'll wait here.
We need to try from a different angle.
Don't think I can manage that.
Önden çekecektim yoksa kız geçemez. Ben kendim geçtim ama o geçemez. Şöyle yapacağız. Çekil.
Bowcaster won't work on that.
Onun üstüne atlasam. Evet, onun üstüne atlayacağız. Vallahi atlayamazsam aşağı düşersem uğraşamam artık. Lan! <laughs> Abi böyle bir şey olamaz. Abi işte.
Yeah, I don't think I'll be able to follow you there.
Evet, beni orada takip etmez ama ben de onu takip ettim. Arkadaşlar tam oraya geldiğimde aslında üçgene basacaktım ama basamadım. Ama <laughs> şu anda harbi bir bakayım nerede o? Evet. Onun üzerine uçup tutunacaktık. Ondan sonra üzerindeki datayı alacaktık. Ama artık arkadaşlar ondan sonrası siz kendiniz o datayı alırsınız benim için. Hakan abinize aldığınız zaman lütfen yorumlara yazın.
Yeah, I'll wait here.
Evet kardeşlerim, oyunun haberini vermiş oldum size bu şekilde.
Don't think I can manage that.
21 Şubat Salı günü oyunu indirebilirsiniz. İnanılmaz bir fırsat gerçekten. Oyun tam dolu büyük bir oyun ve yeni bir PlayStation 4, PlayStation 5 exclusive özel oyunu. Bu fırsat kaçmaz. En azından alın arkadaşlar. Bitirin. Zaten oyun bir kere bitirdikten sonra, yani benim kendi görüşüm bu. En azından son zaman çıkmış özel oyunlar arasında diğer özel oyunlara göre biraz daha zayıf. Görsel olarak değil yani. Görsel, mekanik olarak harika çalışıyor ama böyle biraz nasıl diyeyim size? Ana konusu beni çok sarmadı, öyle diyeyim. Yani bir kere bitirdikten sonra sadece serbest takılma yapmanız yeterli olacaktır.
I don't think I'll be able to follow you there.
Ondan sonra tekrar ikinci sefer oturup da bitirmezsiniz yani. O yüzden Extra Deluxe'ını oynamak gayet mantıklı. Arşiv almanız gerekmez. Kendinize çok iyi bakın. Abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum yazarak desteğini gösteren yanımda olan herkese kardeşim teşekkür ediyorum. Videonun altında açıklama bölümünde sosyal medya linkleri var. Instagram, onun haricinde TikTok. Orada da beni takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler. İyi oyunlar arkadaşlar.